Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle açma halkaları ve de yün kullanarak harika bir örgü yapacağız. Bunun için 3 numara bir tığa, bir de şöyle açma halkalarına ihtiyacım olacak. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım arkadaşlar. Hemen şöyle açma halkasının delik tarafından ipimi takıp modelime başlıyorum. Sık iğneler yapıyorum. 4 tane sık iğne yaptıktan sonra diğer tarafa geçiyorum. Yani diğer açma halkasına 2, 3, 4. Diğerine geçtim. 4 tane yine buraya da sık iğne yapıyorum. Şöyle. Bunları da yine bu şekilde ekleyip gelelim. Evet, 6 tane yaptım arkadaşlar ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6 taneyi. Şimdi ekleyeceğim bunları. Tam ilk başladığım köşeden şöyle ekleyeceğim. Şimdi diğer renk ipimi alıyorum. Şöyle herhangi bir yerinden takıyorum. Sık iğne yapıyorum arkadaşlar. 2. Üçüncüye batmadan yan tarafa atlıyorum.
Bu şekilde hem küçültmüş oluyoruz. Ortayı toplayacağız. Devam ediyorum yine küçültmeye. Bir tane atladım. Bir tane atlıyorum ikinciye. Bir tane atlıyorum ikinciye. Bir tane atlıyorum ikinciye. Bir tane atlıyorum ikinciye. Bir tane atlıyorum. Şöyle bunu içinde kaybediyorum. Evet, şöyle bir incim var. Bunu buraya koyacağım arkadaşlar. Evet, bakın şöyle yaptıktan sonra şurayı şu şekilde deldim. Şu bir tanesini. Evet, hazır. Hemen evde biriktirdiğiniz açma halkalarıyla yapacağınız kolay bir anahtarlık oldu. Farklı, rüzgar gülü gibi pek kimsede olmayan bir anahtarlığınız olmuş olur. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle açma halkaları ve ipler kullanarak çok güzel bir örgü yapacağız. Şöyle 3 milimde bir tığa ihtiyacımız olacak. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Şöyle arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane açma halkasına ihtiyacım var. Bunların şöyle 1, ikisi delikli, diğerleri Bu tarafları deliksiz. Siz tümüyle de yapabilirsiniz. Hadi şimdi başlayalım yapımına. Önce şu tepesi delikliyi alıyorum arkadaşlar. Sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yaparak başladım. Daha sonra diğerini aldım. Yine sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane. Tekrar burası açık olmayanı aldım. 1, 2, 3, 4. Bir tane daha açık olmayanı aldıktan sonra tekrar açık olanı alacağım. 1, 2, 3, 4. Şöyle bakın. 1, 2, 3 tanesi bunun da burası açık. Şimdi tekrar bunu alacağım. 1, 2, 3, 4. Şimdi diğer geri kalanları da buna şöyle bir ekleyip gelelim. Evet, sonuncuyu da şöyle yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle ters taraftan bunu ekleyeceğim. İlk başladığım yere geliyorum. Şöyle kaydırmayla bunu ekledim. Burası ters tarafı. Şöyle sık iğneler yapıyorum. Birer tane eksiltiyorum. Şurayı eksiltiyorum. Şurayı 2 eksiltip 2 sık iğne yapıyorum. Şöyle çevirelim. Bakın burası düz tarafı.
Devam ediyorum aynı şekilde. Bu şekilde dolanıp gelelim. Şöyle bakın, artık şu ikisini de atlayıp şuraya kaydırmayla bağlıyorum bunu. Burası ters tarafı, burası düz tarafı arkadaşlar. Şimdi buradan yine devam edeceğim. Şimdi birer tane bir atlayıp bir atlayıp birine sık iğne yapıyorum. Bir atlayıp ikinciye sık iğne. Birine geçiyorum, ikinciye batıyorum, sık iğne. Kesiyoruz, yani kesme işlemi yapıyoruz. Şimdi buraya ilk başladığım yere bunu yine kaydırmayla bağladım. Şimdi şöyle yapacağım. Her bir gözden ilmek çıkartacağım. Şöyle tüm ilmekleri tek seferde kapatacağım. Bakın burası da düz tarafı. Şöyle bir incim var. Önce incimi yerleştireceğim.
Şöyle hemen bir tane anahtarlığım var. Bakın şurada delikli yerleri karşı karşıya getirmiştik. Bunu hemen buraya bağlıyorum. Şimdi şu kısma da hemen şöyle hemen 3 parmak püskül yapacağım. Evet, şöyle bir püskül elde ettim. Kolayca. Hemen şimdi bunu buraya bağlayacağım.
Evet, siz de kolayca bu harika anahtarlığa sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Kolay, güzel bir anahtarlık oldu. Hem de bunlar değerlenmiş oldu. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.